Sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Semih Burak Arar, değerli meslektaşım Murat Demirel ile birlikte toplamda 30 yıla yakın meslek hayatımızı yayın evi kurarak ve bir kitap yazarak taçlandırmak istedik. Geleceğimizin teminatı olan siz değerli öğrencileri daha güzel bir gelecek kurabilmeleri adına en önemli etkenlerden bir tanesi olan kurum sınavlarının ilk basamağında, yani liselere giriş sınavında sizlere ışık tutacak bir eser hazırladık. MEB müfredatına uygun mantık, muhakeme ve yeni nesil sorularla tasarlanmış olan 15 genel deneme adı altındaki kitabımız satışa sunulmuştur. Kitabımızı alan, çözen arkadaşların hepsinin söyleyeceği gibi şu anda hepimiz tek bir sesle söyleyelim. Matematik bu mudur? Budur. Video çözümlerimiz 15 Nisan'dan itibaren kanalımıza yüklenecektir. Lütfen takip edin ve takipte kalın. Ayrıca son bir şey daha. Siz değerli destekçilerimizin sayesinde en kısa zamanda tüm derslerde ve tüm sınıflarda ürün çeşitliliğimize ulaşacağımızdan adımız gibi eminiz. Sizlere güzel gelecekler dileriz. Hoşça kalın.